Şu. İşte ben size kısaca bunu özetleyeyim arkadaşlar. Şimdi iki tane O üç eşittir üç tane O iki tepkimesinde O üç gazının ortalama harcanma hızı sıfır nokta altı mol bölü litre çarpı saniye olduğuna göre aynı koşullarda O iki gazının ortalama oluşma hızı kaç molar? Büyük M molarite, şu büyük M dediğim arkadaşlar molarite. Şimdi büyük M molarite arkadaşlar bakın şöyle şöyle yan tarafa alayım sorumu. Büyük M molarite. Şimdi ben burada dikkat etmem gereken şey şu. O üçü vermiş, benden O iki istemiş. O zaman ben şu katsayıları yorumlayacağım. Demiştim ki bir kimyasal hız denkleminde e, hız tepkimenin katsayıyla doğru orantılı. Hocam burada mol bölü litre demiş, burada molar bölü saniye istemiş. Arkadaşlar molarite dediğim olay mol bölü arkadaşlar litre. Aslında burada da molariteden bahsediyor. Bu da molarite. O zaman tepkimeyi şöyle yazarsam iki tane O üç O D eşittir üç tane O iki. Şimdi bunun hızı ne kadar? Bunun hızı sıfır nokta altı molar bölü saniye. Mol bölü litre çarpı saniyeydi ya arkadaşlar. Mol bölü litrede, molaritede mol bölü litre olduğundan dolayı molar bölü saniye. Katsayıya bakıyorum. Bunun katsayısı kaç? iki. Bunun katsayısı kaç? üç. ikiye sıfır nokta altı ise üçe kaçtır arkadaşlar? sıfır nokta dokuz molar bölü saniye. Cevabım bu arkadaşlar. Geleyim başka bir soruya arkadaşlar. Şimdi şöyle başka bir soruyu da şöyle alayım. Umarım görünüyordu arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi diyor ki x artı üç tane y eşittir iki tane z. Y gazının ortalama harcanma hızı bir nokta iki molar bölü saniye olduğuna göre Z gazının aynı koşullardaki oluşma hızı kaç molar bölü saniyedir? Şimdi birime bakıyorum, birimine molar bölü saniye, birimine molar bölü saniye. Birimleri eşit olduğundan dolayı bakıyorum. Kimi vermiş? Y'yi vermiş. Kimi istiyor arkadaşlar? Z'yi istiyor. O zaman ben şöyle sorunun yan tarafına x artı üç tane y eşittir iki tane z katsayılarımı yazıyorum arkadaşlar. Şimdi y'nin harcanma hızını bir nokta iki molar bölü saniye vermiş arkadaşlar. Ve z'nin oluşma hızını istiyor arkadaşlar. Katsayım kaç? üçe iki. O zaman ne yapacağım? üçte bir nokta iki molar bölü saniye ise ikide ne kadar yapar? sıfır nokta sekiz molar bölü saniye. Arkadaşlar bu sorularda dikkat etmemiz gereken şey şu.
Benden kimi verdi, kimi istiyor ve birimini ne cinsinden istiyor. Önümüzdeki sorularda bunlarla ilgili biraz şey yapacağız. Şimdi geleyim başka bir soru tarzında şöyle arkadaşlar. Sorum gözüküyor. C iki H iki artı iki tane hidrojen gazı C iki H altı. Bakın otuz saniyede normal koşullarda dört nokta kırk sekiz litre H iki gazı harcandığı belirlenmiştir. Zamanın ne kadar? otuz saniyede. Kimden harcanmış? H iki. Ne cinsinden? Litre cinsinden. Soruya devam ediyorum. Buna göre aynı koşullarda C iki H iki gazının ortalama harcanma hızı mol bölü dakika. Benden ne istiyor arkadaşlar? Benden mol bölü ne istiyor? Dakikayı istiyor arkadaşlar. Benden mol bölü dakikayı istiyor arkadaşlar. O zaman ben şunu yapacağım arkadaşlar. İyi bakın buraya. Bakın şöyle. Şimdi bu sorunun cevabı için. Ben önce e, istenene bakıyorum. İstenen ne arkadaşlar? İstenen mol bölü arkadaşlar dakika. Bunu istiyor. Kimi vermiş? H ikiyi vermiş. Ne istiyor? C iki H ikiyi. O zaman şöyle. Zamanı otuz saniyeyi dakikaya çevireceğim. Şuradaki verilen litreyi de arkadaşlar mole çevireceğim. Nasıl yapıyordum? bir mol gaz. Normal şartlar altında arkadaşlar N Ş A'da ne kadar hacim kaplıyordu? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyordu. Benim ne kadar gazım var? dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplayan gaz kaç moldur? O da eşittir X eşittir sıfır nokta iki mol. Arkadaşlar molü bulduktan sonra bu kimin molü? Bu H iki gazının molü. Ne yapacağım? Getirin denklemde yerine yazayım. C iki H iki artı iki tane H iki o da eşittir C iki H altı. Kimin molünü buldum arkadaşlar? Ee, H ikinin ne kadar? sıfır iki. Katsayıya bakıyorum. Bunun katsayısı iki, bunun katsayısı bir. ikiye bir ise sıfır ikiye ne kadar? sıfır nokta bir mol arkadaşlar. Şimdi bir de mol bölü dakika demiş. Bakın burada dikkat edin. Mol bölü dakika arkadaşlar. Ee, otuz saniye kaç dakika yapar arkadaşlar? bir bölü iki dakika yapar. O da ne yapar arkadaşlar? sıfır nokta iki mol bölü dakika yapar arkadaşlar. Yani onu da matematiksel dile çevirirsek iki çarpı on üzeri eksi bir mol bölü iki çarpı on üzeri eksi bir mol bölü dakika. Başka bir soru anlatayım arkadaşlar.
Şimdi yine başka bir sorumuz da şöyle arkadaşlar. Bakın başka bir sorumuz da. Soru görünüyor mu? Şimdi C iki H dört artı üç tane O iki, iki tane karbondioksit artı iki tane su tepkimesine göre bir nokta sekiz mol kim arkadaşlar? O iki. yirmi dakikada harcandığına göre. Buna göre aynı sürede kim oluşturmuş? Karbondioksit. Bana oksijeni verdi. Ne istedi? Karbondioksiti istedi arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Diyor ki karbondioksitin oluşma hızı kaç mol bölü saniye? Tamam, bunu mol vermiş. Molü çevirmeyeceğim. Ama zamanı ne vermiş arkadaşlar? Dakika. Dakikayı neye çevireceğim? Saniyeye çevireceğim. O zaman en başta şu O ikinin molünden karbondioksitin molünü bulayım arkadaşlar. Ne yapacağım? C iki H dört artı üç tane O iki eşittir iki tane karbondioksit. Şöyle iki tane karbondioksit artı iki tane H iki O. Arkadaşlar bakın karbon şey oksijenin molünü kaç vermişti? bir nokta sekiz mol. Şimdi üçe bir nokta sekiz ise arkadaşlar bakın katsayısı üç, katsayısı iki. Buraya ne yapacak arkadaşlar? bir nokta iki mol yapacak arkadaşlar. bir nokta iki mol. Molü buldum. Zaman dakikaya, dakikayı neye çevireceğim? Saniyeye çevireceğim. O zaman ne yapıyorum? bir nokta iki mol bölü yirmi dakikaydı. yirmi bölü altmış saniye. Benim cevabım arkadaşlar budur. Tamam. Umarım bu sorular anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir tane daha soru anlatayım arkadaşlar. Bir soru daha. Şimdi bu da şöyle, soruyu şöyle görün arkadaşlar. iki litrelik sabit hacimli bir kapta iki X e, tepkimesi gaz fazında gerçekleşmektedir. Bakın normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre. X gazı yirmi iki virgül dört litre kaç mol yapıyordu arkadaşlar? bir mol yapıyordu. Niye? bir mol gaz normal şartlar altında yirmi iki virgül dört litre hacim kapıyor. Zaman ne kadar arkadaşlar? yüz saniye. Bana diyor ki Z gazının ortalama oluşma hızı. X'i verdi. Neyi istiyor arkadaşlar? Z'yi istiyor. O zaman ben şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Tepkimeyi yazdım. iki tane X artı Y eşittir üç tane Z. X'in e, e, N Ş A'daki hacmini verdi arkadaşlar. Ben bunu mole çevirdim arkadaşlar. Z'nin de mol bölü litre çarpı saniye. Yani Z'yi de şöyle. O zaman buradan bir mol vardı ya.
ikiye bir ise arkadaşlar üçe nedir arkadaşlar? bir buçuk mol yapar. Molü buldum. Başka ne istiyor? Birimi diyor ki hızın birimi mol bölü litre çarpı saniye. Molü buldum zaten. Litrem kaçtı? Bakın şu tepkimenin en başında vermiş. iki litrelik demiş. iki çarpı bir de ne arkadaşlar? Saniyede yüz saniye. Hız işlem sorularında bu şekilde işlemler yapacağız arkadaşlar. Benden kimi verdi? Kimi istedi? Birimi ne arkadaşlar? Birimi mol bölü litre çarpı saniye. Peki şöyle bir başka bir soru yazalım arkadaşlar. Şöyle başka bir soru. Ne desin arkadaşlar? İşte A L, A L katısı artı üç tane hidrojen klorür. O da eşittir. A L C L üç artı hidrojen gazı. Arkadaşlar desin ki tepkimesi, tepkimesi işte e, tepkimesine göre, tepkimesine göre, göre işte e, yirmi saniye sonunda, yirmi saniye sonunda e, normal koşullar altında, normal koşullar altında işte e, yirmi iki nokta yirmi dört litre H iki gazı oluşuyor. Gazı oluşuyor. Buna göre diyor arkadaşlar, desin ki buna göre, şu an galiba soru tam gözükmüyor. Daha kısa yazayım. Buna göre arkadaşlar, buna göre, buna göre işte H selin, H selin harcanma hızı, harcanma hızı kaç gram bölü, gram bölü işte dakikadır arkadaşlar. Dakika. Bakın soruya baktığımız zaman arkadaşlar işte alüminyum katısı artı üç tane H sel, H iki tepkimesine göre yirmi saniye sonunda normal koşullar altında iki nokta yirmi dört litre H iki gazı oluşuyor. Buna göre H selin harcanma hızı kaç? Benden H iki gazını verdi arkadaşlar. Bunu verdi. Şu arkadaşı verdi. Kimi istiyor? H sel'i istiyor. Zamanı ne cinsinden verdi? Saniye. Ne cinsinden istiyor? Dakika cinsinden istiyor arkadaşlar. Peki ben e, ne yaparım? Önce H iki gazının ne yaparım? Hidrojenin eması arkadaşlar bir, klorun da eması otuz beş. Bunu da soruda versin arkadaşlar. Önce ben litreden ne yapacağım arkadaşlar? Mole geçeceğim. Molden de işte dakikaya şey grama geçeceğim arkadaşlar.
Önce litre, çünkü H ikinin litresini vermiş. Litreden mole, molden de grama geçeceğim. Litreden mole nasıl geçiyordum arkadaşlar? Şunu diyeceğim ki bir litre, şey bir mol yirmi iki virgül dört litre ise iki nokta yirmi dört litre kaç moldür arkadaşlar? sıfır nokta bir mol. Arkadaşlar bu kimin molü? Bu hidrojen gazının molü. Bakın bu hidrojen gazının molü. O zaman tepkimeyi yazayım. A L artı üç tane hidrojen klorür. O da eşittir. A L C L üç artı hidrojen gazı. Ben bu arkadaşın molünü buldum. Ne kadar buldum? sıfır nokta bir mol arkadaşlar. Bunun katsayısı bir. Bunun katsayısı kaç? üç. bire üç ise sıfır, bire kaç mol? sıfır nokta üç mol. O zaman ne diyeceğim? Mol eşittir M bölü M A diyeceğim. sıfır nokta üç eşittir M bölü. Hidrojen klorürün M A'sı kaç? bir. otuz beş daha otuz altı. Buradan çarptınız arkadaşlar. üç çarpı otuz altı yüz sekiz. ona böldünüz on sekiz. M eşittir arkadaşlar on nokta sekiz gram. Şöyle bakın mol eşittir M bölü M A arkadaşlar. sıfır nokta üç eşittir M bölü otuz altıdan on nokta sekiz. Peki gramı şeyi buldum. Gramını buldum H C'nin. Neye böleceğim arkadaşlar? Dakikaya böleceğim. Onu da şurada yazayım. on nokta sekiz gram bölü yirmi saniyeyi dakikaya çevirsem ne yapacağım? yirmi bölü altmış dakika. Alın size gram bölü dakika. Umarım bu sorular anlaşılmıştır arkadaşlar. Geleyim şimdi. İkinci bir yol olarak arkadaşlar, şimdi burada kimyasal hızdan bahsediyorsak eğer arkadaşlar, diyeceğim ki hız ölçüm teknikleri. Hız ölçüm teknikleri. Şimdi e, kimyada hız ölçümü birden fazla yöntemle arkadaşlar yapılabilir. Bunların en yaygın olanlarının başında birinci olarak arkadaşlar renk değişimi yöntemi. Renk değişimi. Şimdi renk değişimi dediğimiz zaman aklımıza şu geliyor. Ee, biz mesela şöyle e, e, alkenler arkadaşlar işte e, yükseltgenme tepkimelerinde ortama işte katalizör olarak potasyum permanganat eklenir. Potasyum permanganatı rengi arkadaşlar menekşedir. İşte tepkime kabını ekledik. Bu başlangıçta renk menekşe. Son durumda arkadaşlar renk menekşeden arkadaşlar işte beyaza dönüşüyorsa arkadaşlar bu ne olacak arkadaşlar? Yani burada bir tepkime olmuştur. Ve ben bu tepkimeyi neyle ölçeceğim? İşte renk değişimi ölçeceğim. Ne diyeceğim?
Şunu diyeyim arkadaşlar. C iki H dört artı brom iki O da eşittir. Ne olsun? C iki H dört B R iki. Şimdi C iki H dördün rengi arkadaşlar renksiz. Bunun bir rengi yok. Bunun da rengi arkadaşlar kahverengi. Kahverengi. Bunun da rengi ne arkadaşlar? Renksiz. Arkadaşlar size bir tepkime verildiğinde ortamda renk görüyorsanız bu tepkimenin hızı renk değişimiyle ölçülebilir. İkinci olarak arkadaşlar iletkenlik değişimi. İletkenlik değişimi. Arkadaşlar iletkenlik değişimi de işte e, iyonik bağlı bileşiklerin tuzları arkadaşlar bunlar ne yapmazlar? Katı halde elektrik akımını iletmezler. Hani bir ortamda iletkenliğin olması için arkadaşlar ortamda artı ya da eksi iyonların olması gerekiyor. Ortamda artı ya da eksi iyonlar yoksa e, iletkenlik söz konusu değil. Şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Gümüş klorür tuzunu arkadaşlar su içerisine atayım. Ne oldu? Gümüş artı klor da ne oldu arkadaşlar? Eksi. Şimdi başlangıca baktığım zaman tepkimenin girenler kısmında ortamda iyon var mı? Yok. İyon olmadığından dolayı başlangıçta tepkime elektrik akımını iletmiyor. Ama son duruma baktığım zaman arkadaşlar ne yaptı? Ortamda artı ve eksi iyonlar var. O zaman ne yapacak? İletkenlik artacak. Yani başlangıçta iletmiyordu, son durumda iletiyor. O zaman ben bu tepkimenin hızını iletkenlik artışı yöntemiyle, artışı yöntemi ile ölçülür arkadaşlar. Ölçülür. Bir tane de şöyle bir tepkimem olsun. Ne olsun? A L artı üç artı üç tane hidroksit eksi. O da eşittir. A L O H üç katısı. İyi bakın buraya arkadaşlar. Baş, başlangıçta ortamda artı üç ve eksi iyonlarım var. Tepkime başlangıçta ne yapıyor? Elektrik akımını iletiyor. Son durumda iletiyor mu? Hayır, son durumda iletmiyor. O zaman ne olacak? İletkenlik, iletkenlik azalışı ile, azalışı ile arkadaşlar ne yapılır? Bunun hızı ölçülebilir. Bakın e, iletkenlik başlangıçta yoktu, son durumda var iletkenlik artışı. Başlangıçta vardı, son durumda yok, iletkenlik azalışı. Veya şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Ne olsun? İşte e, Cu artı iki artı çinko katısı. Çinko katısı o da eşittir. Ne olacak? Z N artı iki artı işte Cu katısı. Bakın buradaki iletkenlik söz konusu değil. Neden değil? Bakın arkadaşlar. Cu, burada da yük artı iki, burada da yük artı iki. Yükler değişmediğinden dolayı iletkenlik değişmiyor. Bu tepkimenin hızını biz iletkenlik değişimi yöntemiyle ölçemeyiz.
Şimdi yöntemlerinden bir diğeri de arkadaşlar, bakın yöntemlerinden bir diğeri arkadaşlar P H değişimi ile P H değişimi ile hız ölçümü. Arkadaşlar siz şuna bakacaksınız. P H değişimi ile hız ölçümü. Ortamda hidrojen ve hidroksil iyonları varsa arkadaşlar bakın ve bunlar zamanla azalıyorsa buradaki olay P H değişimidir. Nasıl? Mesela işte ne olsun? Ee, A L katısı artı işte e, hidrojen H üç tane H artı o da eşittir. E, işte ne olsun arkadaşlar? A L e, H hmm, başka bir iş. Şurası çok önemli değil arkadaşlar. Şimdi çünkü tepkime yazmayacağım. Ve şöyle bir şey yazayım. Pardon. İşte A L katısı artı üç tane hidrojen klorür ne olacak? A L C L üç artı hidrojen gazı. Arkadaşlar bakın şu tepkimeye baktığın zaman başlangıçta şurada H artı iyonu var. Bir de klor eksi iyonu var. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Zamanla buradaki H iyonu neye dönüşüyor arkadaşlar? Hidrojen gazına. H iyonları derişimi ne oluyor? Azalıyor. H iyonları derişimi azaldığı için P H ne olur arkadaşlar? Artar. Ben bu tepkimenin hızını pH'ın artmasıyla ölçebilirim arkadaşlar. Veya arkadaşlar bir başka örnek daha yazayım arkadaşlar. Ne olsun? İşte e, e, N A O H artı hidrojen klorür o da eşittir N A C L artı H iki O. Evet. Başlangıçta bakın başlangıçta asitin ve bazın var. Son durumda ortak, ortam ne arkadaşlar? Nötr arkadaşlar. O zaman bu tepkimenin hızını ben nasıl ölçerim? pH'taki değişimden dolayı ölçerim. Tamam arkadaşlar, bir ara verelim. Ee, ondan sonra yine devam edebiliriz arkadaşlar.